Merhaba. Aespa'nın Better Things diye bir M V'si çıkmış, bir şarkı çıkmış. Çıkalı iki gün kadar oldu ama benim bundan hiçbir şeyde haberim yoktu. Bir süredir sosyal medyaya girmiyorum biliyorsunuz ki. Yorumlarda siz yazınca vesaire öğrendim bunun çıktığını. Bugün de müsait olunca çekmek istedim. Hiçbir fikrim yok. Konsept fotoğrafı varsa görmedim. Teaser varsa görmedim. Hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Öylece sıfır bir bilgiyle izleyeceğim şu an. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. Bir, iki, üç. Oho.
Oh, oh, oh. Got better things to do with my time, better things to do with my time, do with my time than you.
Kıyafet çok hoş.
Oh, oh,
Bir şarkıyı hatırlatıyor bana şu an.
my time, better things to do with my time, do with my time. I wasn't ever sure that I loved you, but I was always sure you would let me.
Of. Tam bir yaz şarkısı sanırsam.
Wasn't ever sure if I trust you, but I'm so goddamn sure my energy's just too precious to waste.
Of, of.
And I ain't wanna know me, wanna know me, wanna know all about me, wanna know about me, but you can't have me 'cause I left you alone.
Kıyafetler çok hoş.
Now you wanna know me, wanna know me, wanna know all about me, wanna know about me, but you can't have me 'cause I'm gone, no, no, no. That I, I, I got better things to do in my time, better things to do in my time, do in my time than you.
More and More M V'sini hatırlatıyor bana ama Twice'ın.
Oh, oh, I got better things to do in my time, better things to do in my time, do in my time. Oh, oh, I better things to do in my time, better things to do in my time, do in my time than you. Yes.
Hiç aespa'nın tarzı değil.
Wasn't ever sure if I loved you, but I was always sure you would have loved me back.
Şu an bak Ready for Love'ı hatırlatıyor bir de biraz biraz da bak bu sahneler ve bu havada durdukları sahneler vesaire.
You had me right, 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 and yeah, yeah.
Ama bana kalırsa şu an Spicy'den daha güzel bir M V.
Now you're hurting, I can see you mad, 'cause you're never gonna get that back. Now I know you wanna know me, wanna know me, wanna know all about me, wanna know about me, but it can't have me 'cause I left you alone.
Karina'dan çok pis böyle bir şu an iki bin on yedi dönemlerindeki Hyuna'nın havasını alıyorum.
I know you wanna know me, wanna know me, wanna know all about me, wanna know about me, but it can't have me 'cause I'm gone, no, no, no. That I, I got better things to do with my time, better things to do with my time, do with my time than you. Oh, I got better things to do with my time, better things to do with my time, do with my time.
Çok eğlenceli bir M V bence. Dediğim gibi Spice'dan daha güzel.
I'm sorry that it hurt you.
Oh.
No, I'm sorry, I ain't sorry. Aespa big girls making money. Aespa, you're number one fan now. You can only see me at a sold out shows. Will I ever go back? Will I ever trip up? Will I ever pull up on him? Watch and see, but the through another rhythm on it.
Things to do with my time, better things to do with my time, do with my time than you. Yes. Oh, I got better things to do with my time, better things to do with my time, do with my time, break it down.
Tam bir yaz şarkısı ama ya. Şarkının böyle ama patlama noktası vesaire çok belirgin değil. Ee, çok sakin, yani sakin bir şarkı değil. Çok aynı tonda gidiyor şarkı.
I'm sorry that it hurt you.
Hep aynı heyecan.
No, I'm sorry, I ain't sorry. Aespa big girls making money. Aespa, you're number one fan now.
Bakın.
You can only see me at a sold out shows. Will I ever go back? Will I ever trip up? Will I ever pull up on? Watch and see, but the door another read the money, read the money, read the money, read the money, read the money.
Bak huyu ne ya? Winter. Better Things. Biraz şeyin havasını aldım şey filminin. Little Mermaid. Heh. Şarkıyı beğendim. Bence tam bir yaz şarkısı. Klip zaten tam bir yaz klibi. Yazı çok güzel vurguluyor bence. Hoşuma gitti ya. Beğendim. Gerçekten Spicy'den vesaire daha çok sevdim. Hoşuma gitti. Güzel bence. Şarkı da güzel. M V de güzel. Hoşuma gitti. Sevdim. Sadece şarkının böyle bazı noktalarının nakaratın vesaire birazcık daha belirgin olmasını isterdim. Hep aynı heyecanla gidiyordu şarkı ama onun dışında gerçekten beğendim. Üyeler güzel olmuşlar. Birazcık az look gördük yine. Hep diyorum bunu. Ben bunu söylemekten yoruldum. Böyle çok az look görmeyi sevmiyorum M V'lerde ya. Biraz az look gördük. Bir tık mekanlar azdı ama M V'nin heyecanı hiç bitmediği için çok fazla gözüme batmadı. Genel anlamda beğendim yani. Bence güzel olmuş. Üyeler de çok güzeldi. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Did it hurt you? No, I'm sorry, I ain't sorry. Aespa big girls making money. Aespa, you're number one fan now. You can only see me at a